Bizim hiçbir zaman unutamayız, kardeşlerimiz de bilirler. Meczup demeyin derdi. Ben meczup değilim derdi. Fakat fena fillah makamında olduğuna inanıyorum. Elif Efendi dergahında Muhammed abi. Çok müstesna. Robert Koleji'ni bitirmiş. Kendisini ekonomi için hazırlamışlar. Kimilerini siyaset için, kimilerini ekonomi için hazırlamışlar. Çok zeki, çok akıllı, idrakli bir kimse. O bize şunu çok söylerdi. Bir Belkıs validemiz kadar olamadık derdi. Belkıs validemiz kadar olamadık. Ben Süleyman'la Allah'a döndüm diye düşünürdüm. Allah'ım bu ayet mi, hadis mi, kelamı kibar mı? Meğer Neml suresinde geçiyor. Estağfurullah. Galet Rabbi inni zalemtu nefsi ve eslemtu ma'a Süleymane lillahi rabbil alemin. Belkıs validemiz diyor ki bak bunu biz kendi hayatımıza uygulayabiliriz. Ya Rabbi ben nefsime zulmettim. Aya taptım, güneşe taptım, yıldıza taptım. Şimdi ise alemlerin Rabbi olan Allah'a Süleyman'la aleyhisselam döndüm diyor. Biz aya tapma yok. Güneşi Allah muhafaza etsin. Ama yedi tane bir e, ayet-i celilede sekiz tane kavram var. İnsanın gönlünde put gibi. Estağfurullah. Kul in kâne âbâukum ve ebnâukum ve ezvâcukum ve ihvânukum ve aşiretukum. Devam eder. İlâ âhiril âye. Bir de züyyine linnâsu bu şehvâti minen nisâ buyurulur. Sadakallâhul azîm ilâ âhiril âye. Altınlar, gümüşler, atlar vesaireler bunlar hep gönlümüzde nedir? Allah korusun bir sıkıntıdır.